Merhabalar, ben Orhan Yılmaz. Ankara Çankaya Balgat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Kimya Teknolojisi Öğretmeni ve Okul Müdürü. Öğretmenlerin gözüyle Cumhuriyet'in 100. Yılı Eğitim Sempozyumunda ana teması teknolojik gelişmelerin eğitim etkisi, alt teması yapay zeka içerikli uygulamalar olan mesleki ve teknik eğitimde yapay zeka uygulama örneklerinin ve öğretmen görüşlerinin incelenmesi video sunumuyla karşınızdayım. Meslek liseleri bu okul türünde okuyan öğrencilere örgün eğitimlerini devam ettirirken aynı zamanda mesleki bilgi ve beceri kazandıran, bu yönüyle öğrencilere istihdam alanı yaratırken öğrencilerin yüksek öğrenimlerine uzmanlıkları doğrultusunda devam etmelerine imkan veren eğitim kurumlarıdır. Bu anlamda nitelikli bireyleri yetiştiren ve ülke ekonomisine katkı sağlayan kurumlardır. Bu noktada günümüz iş gücü piyasası ve kalkınma arasındaki organik bağı en güçlü öğretim kurumlarına olan meslek liselerinin yine pratiğe dayalı ve nitelikli öğretim uygulamaları ile desteklenmesi sanayi ve teknoloji alanında önemli bir adımın atılmasına tekabül edecektir. Bu doğrultuda bu çalışmada bahsedilen nitelikli ve içerikli bilgi ve beceriye ulaşılmasında öğrencilerin sanayi ve teknoloji alanında öne çıkan robotik ve kodlama becerileriyle donatılması, bunu yaparken OECD'nin de öne çıkardığı yeterliliklerden üretim boyutunda önem arz eden sosyal ve duygusal beceriler, yani sosyal duygusal özyönetim, sosyal duygusal zihniyet değişimi, sosyal duygusal özyeterlilik, sosyal farkındalık ve öğrencilerin üretim becerilerine dönük mühendislik tasarım basamaklarını takip edilmelerine, prototip geliştirme ve telif hakkı alabilmek gibi eğitim pratiklerinin geliştirilmesi için yapılacak eğitimlerde yapay zekanın da katkı sağlayacağı açıktır. 21. yüzyılda meydana gelen teknolojik gelişmeler insan yaşamında önemli bir yere sahiptir. Günümüz çocukları teknolojinin yaşamın her alanında hakimiyetin gittikçe arttığı bir dünyada doğup ve büyümektedirler. Teknoloji ve yapay zekanın hayatın her alanında olduğu gibi öğrenme ve öğretim süreçlerinde etkilemesi kaçınılmazdır. Üzerinde önemli durulması gereken konulardan biri de yapay zekanın eğitimde kullanılmasıdır. Eğitim kurumlarının bireylere kazandırmak istediği bilgi ve becerilerin edinmesine teknoloji destekli eğitimin olumlu katkısı olduğunu yapılan çalışmalar ortaya koymaktadır. Tüm bu hususlar göz önüne alındığında mesleki eğitimde yapay zekanın eğitimi destekleyici bir unsur olarak kullanımı önem arz etmektedir. Yaptığımız bu araştırmanın amacı mesleki ve teknik eğitim üzerinde görev yapan meslek dersi öğretmenlerinin mesleki ve teknik eğitimde uyguladıkları yapay zeka uygulama örnekleri ve bu uygulamalar için görüşlerini incelemektir. Ayrıca bu araştırma ile meslek dersi öğretmenlerinin verdiği bilgiler doğrultusunda meslek ve teknik eğitimde uyguladıkları yapay zeka uygulamaları örnekleri nelerdir? Bu uygulamalara ilişkin görüşleriyle yapay zekaya yönelik düşünceleri nelerdir sorularına cevaplar aranmıştır. Sonuç olarak ortaya çıkan bulgular ışığında öneriler geliştirilmesi amaçlanmaktadır. Araştırmanın evrenini Ankara ili Büyükşehir ilçelerinde meslek liselerinde görev yapan öğretmenler oluşturmaktadır. Örnekleme ise durum örneklemesiyle seçilen mesleki ve teknik eğitim kurumu düzeyindeki 10 öğretmen oluşturmuştur.
Nitel araştırma yöntemlerinden durum desen çalışmasıyla yürütülen araştırmanın veri toplama aracı olarak araştırmacı tarafından geliştirilen yarı yapılandırılmış görüşme formu kullanılmıştır. Veriler betimsel analiz tekniğiyle analiz edilmiştir. Çalışmaların bulguları ise şöyledir. Öğretmenlerin yapay zeka teknolojilerine yönelik farkındalıklara sahip oldukları görülmüştür. Öğretmenler yapay zekayı insan zekasını temel olarak oluşturmuş bir yapı olarak tanımlarken bu tanımlamanın yanı sıra yapay zekanın öğrenilebilen bir teknoloji olduğunu da vurgulamışlardır. Ayrıca öğretmenler yapay zeka teknolojinin günlük hayatımızda çokça kullanılabileceğine de değinmişlerdir. Öğretmenlerin yapay zeka uygulamalarından en çok ChatGPT ve Google DeepMind uygulamalarını kullandıkları görülmüştür. Sonuç olarak yapay zeka hayatın her alanda olduğu gibi eğitim alanında da kullanılmalıdır. Eğitimde yapay zeka konusunda yapılacak her açıklama ve her bilgi mutlaka eksik kalacaktır. Çünkü yapay zekaya dayalı yeni eğitim uygulamaları yeni tekniklerle birlikte bugün olduğu gibi yarın da karşımıza çıkacaktır. Çalışmanın önerileri ise şöyledir. Yapay zeka ve teknolojilerin eğitim ve öğretim sürecinde sadece öğrenmeyi desteklemek için değil, bunun yanı sıra ders anlatma, eğitim materyali geliştirme, sınıf içi öğretim uygulamalarını gerçekleştirme, öğretmeni destekleme, öğrenci başarısını geliştirme, öğrenci gelişimini izleme, öğrencileri bireysel olarak değerlendirme ve eksikliklerini giderme amacıyla da kullanılabilir. Eğitimciler, eğitimde yapay zekanın bilinçli kullanılması için eğitimcilere yapay zeka uygulama eğitimlerinin verilmesi önerilerinde de bulunmuşlardır. Teşekkürler.